Evet, hayırlı akşamlar. İsminizi öğrenebilir miyim?
Turgay.
Turgay Bey, İslam dünyasının şu anda durumunu nasıl görüyorsunuz?
Allah yardımcımız olsun. Çok ayrı gayrılık var, ayrımcılık var. İnşallah iyi olur diyorum.
Peki bu ayrılığa bizi iten sebep nedir?
İslam'dan uzak kalmamız.
İslam'ı yaşamıyor olmamız. Evet. Bir de şunu dikkatimi çekiyor benim. Bakıldığı zaman cemaat ve tarikatlar dahi birbirini kabullenemiyorlar. İşlerinde bir ayrılık, bir anlaşmazlık var. Bunun sebebi sizce nedir?
Bence öyle bir şey yok. Siz öyle görüyorsunuz, bence öyle bir şey yok.
Peki o zaman şöyle söyleyelim. Bakıldığı zaman Allah inananlar üstündür diyor. Bakıldığı zaman Müslümanlar bugün hep geri kalmış vaziyette. Bunun sebebi sizce nedir?
Bunun sebebi diyorum ya, başta da söyledim. İslam'ı tam yaşamamış olmamız. İslam'ı yani tam anlamıyla bilmiyor olmamız. Anlamadığımızdan dolayı.
Peki o zaman şöyle bir soru daha yöneltelim. İslam coğrafyasının birleşmesi için Müslümanlar ne yapması gerekiyor?
Birlik beraberlik içinde yaşaması lazım. Öyle yani.
Sana son bir soru soracağım. Hadislerde de geçen bir soru. İslam hadislerine göre, alimlerine göre Melhame-i Kübra'dan bahsediyor. Büyük savaştan bahsediliyor. Şu anda Suriye'de bakıldığı zaman inanılmaz derecede insanlar katlediliyor. Siviller katlediliyor. Sizce bu Melhame-i Kübra vakti mi geldi yoksa?
Gayrı Allah, gaybı Allah bilir. Bir şey diyemem ben. Gaybı Allah bilir.
Peki bizler bu Suriye'de olsun başka bir yerde ölen kardeşlerimiz için yahut da Filistin'de de aynı zulmü görüyorlar. Bunlara ne yapabiliriz? İşten üzülüyoruz fakat elimizden bir şey gelmiyor bakıldığı zaman. Bizler bunlara karşı ne gibi tavsiyelerde bulunmamız gerekiyor kanaat liderlerine, dini liderlere?
Onlara karşı bilmiyorum ama dua edeceğiz ya onlara. Allah yardımcıları olsun.
Allah inşallah iyi eder diyoruz. Hayırlı akşamlar. Çok teşekkür ediyoruz.